Arkadaşlar merhaba, İngilizce okuma metinleri ve çeviri serimizi devam ettiriyoruz ve bugün birlikte The American Dream, Amerikan Rüyası isimli metni okuyacağız ve çevireceğiz. Bugün farklı bir şey yapmak istiyorum. Başlamadan önce arkadaşlar hemen metin içerisinde renklendirmiş olduğum kelimeleri bir taramak istiyorum sizinle beraber. Sonra ikinci turda metni birlikte okurken sizin aşinalık kazanmış olmanız ve cümleyi daha iyi kavrayabilmeniz açısından. Burada renklendirmiş olduğum, metinde renklendirmiş olduğum kelimeler de İngilizce adına gireceğiniz her sınavda intermediate orta seviyeden itibaren orta seviye ve üstü her sınavda arkadaşlar karşılaşma ihtimalinizin son derece yüksek olduğu kelimeler. Şimdi confuse'a bakıyorum. Confuse kafa karıştırmak demek yalın haliyle. Confusing de kafa karıştıran. Prosperity zenginlik, servet ve refah anlamları var. Domestic evcil, evle ilgili demek. Mesela domestic animals evcil hayvanlar anlamında kullanılan bir ifade. Ee, domestic man dediğinizde evcil adam ya da domestic woman evcil, evini seven, evinde bulunan kadın anlamında e, kullanılan ifadeler arkadaşlar. Suburbs, suburbs kenar mahalle anlamına da gelir ya da şehir merkezlerinden, iş merkezlerinden, trafiğin yoğun olduğu yerlerden uzakta, şehrin dış kesimlerinde sadece ikamet, oturma amaçlı kullanılan bölgeler anlamında da kullanılan bir ifade suburb. Banliyö olarak Türkçe'de karşılığı banliyö, e, tam karşılığı da banliyö arkadaşlar. Bu kelimeyi de böyle kayda alıyoruz. Volunteer gönüllü demek. Çokça karşılaşacağınız bir kelime. Çünkü yurt dışında ve Avrupa'da arkadaşlar ve İngilizce metinler genellikle zaten oradan transfer edildiği için bu gönüllülük kavramı son derece önemli. Özellikle sosyal çalışmalar bazında öğrenci iken arkadaşlar çokça karşılaşacağınız ve göreceğiniz bir kelime volunteer kelimesi. Connection bilme ihtimalinizin yüksek olduğu bir kelime, bağlantı demek. Devam ediyorum taramaya. Right var. Right'ın İngilizce'de doğru, haklı ya da sağ, hani sol ve sağ gibi yön anlamında e, şeyleri var, anlamları var. Hak anlamı da var. Bu metin, burada metinde hak anlamında kullanacağız. Treat, e, muamele etmek, davranmak anlamında kullanılan bir fiil. Supreme Court, Anayasa Mahkemesi, Yüce Mahkeme, Yüce Divan ve Yargıtay anlamlarında kullanılıyor. Segregate, ayırt etmek, ayırmak demek. Ayrımcılık anlamında kullanılan bir fiil. Degrade, aşağılamak anlamında kullanılan bir fiil. Degrading olunca aşağılayan anlamına geliyor. Domestic workers da ev işlerinde çalışan işçiler anlamında kullanılmış. Register, kaydetmek, kaydettirmek, kayıt altına almak anlamında kullanılan bir fiil. Struggle da mücadele etmek demek. Opposition, muhalefet demek arkadaşlar. Rise, artma, yükselme anlamında kullandığımız bir fiil. Demonstration, gösteri. Riot, isyan anlamında kullanılan bir kelime.
Ee, devam ediyorum. Revolutionize'da devrim yapmak, evet, devrim yapmak anlamında kullanılan bir fiil. Catch up, yakalamak, edilgen kullanımında caught up, yakalanmış, sıkıştırılmış anlamına gelir. Counter culture, counter karşı anlamına gelen bir ifade İngilizce'de. İsimlerin önüne karşı olarak ekleniyor. Counter culture'da karşı kültür. Gather'da arkadaşlar bir araya gelmek, toplanmak anlamında. Şimdi direkt metnimin başına gidiyorum ve birlikte metni okuyoruz. The American Dream, Amerikan Rüyası. After World War Second, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra many Americans, birçok Amerikalı thought, düşündü, that ki the world was, uh, the world was a confusing place. Dünyanın kafa karıştıran bir yer olduğu hissine kapıldı. Bunu düşündü. Although there was great economic prosperity, her ne kadar büyük ekonomik e, refah vardıysa da there was also a great fear of communism, a communism, yani aynı zamanda da also büyük bir komünizm and nuclear weapons ve nükleer silahlar korkusu da vardı. In response to this, buna cevaben, to this fear, bu korkuya cevaben, the media often promoted a very idealized, medya sık sık bu korkuya mukabil olarak bunun karşılığında teşvik etti, promote. Çok idealize edilmiş domestic view of life, evcil bir yaşam tarzını sık sık teşvik etti. To achieve American Dream, achieve başarmak anlamında, e, gerçekleştirmek anlamına da gelir. To achieve the American Dream, Amerikan rüyasını gerçekleştirmek için women were encouraged, pasif yapı var burada. Kadınlar teşvik edildi. To dress, giyinmeye and act ve davranmaya, feminine, yani feminen bir tarzda giyinmeye teşvik edildiler ve davranmaya, kadınsı davranmaya. So that, so that olabilsin diye anlamda kullandığımız bir bağlaç. Ne olabilsin diye? They could attract a man, bir kadını, bir erkeği cezbedebilsin diye. Bu tarzda kadınlar bu yöne teşvik edildiler. They were expected, gene pasif bir yapıyla karşı karşıya, simple past pasif. Onlardan bekleniyordu, kadınlardan, to marry, evlenmeleri, raise families, aile yetiştirmek ama burada tabii çocuk yetiştirmek anlamında. Evlenmeleri, çocuk yetiştirmeleri and buy houses, ev satın almaları, evler, cars, arabalar and plenty of consumer goods ve e, goods ve bol miktarda da tüketim, consumer tüketici, consumer goods da tüketim malları almaları bekleniyordu.
Thousands of white families, binlerce beyaz aile moved into suburbs. Yani şehir dışındaki e, banliyölere taşındılar. Kenar mahalle demeyelim de şehir merkezinden, iş merkezlerinden uzakta şehrin dış e, kesimlerine taşındılar. The communities that rapidly developed ve topluluklar hızla develop, gelişti, büyüdü. Outside major cities. Belli başlı major, belli başlı şehirlerin ya da ya da büyük şehirlerin dışarısında topluluklar gelişti. By the nineteen fifties, bin dokuz yüz ellilere kadar ya da bin dokuz yüz ellilere gelindiğinde diye de çevirebilirsiniz. Most of them were homeowners. Bu insanların çoğu ev sahibiydiler. In the suburbs, e, suburblerde, banliyölerde many women, birçok kadın became full-time housewives. Tam zamanlı ev hanımı oldu. Mothers, anne oldular. And volunteers ve gönüllü oldular. For everything, her şey için. From the Girl Scouts, yani kız izciler aktivitesinden tutun da to the local women's club, yerel kadınlar kulübü üyesi olmaya kadar her şey için gönüllü oldular. Their activities, onların aktiviteleri were seen, görüldü. Gene bir pasif, simple past pasif. As the natural domestic, domestic roles. Doğal, evcil roller olarak görüldü. That suited, ki bu roller uyuyordu women best. Yani kadına en çok, kadınlara en çok bu roller yakışıyordu. Still, gene de nearly thirty percent, percent of white married women, yaklaşık yüzde otuzu beyaz evli kadınların worked outside the home. Evden dışarıda çalışıyordu. More women than ever, yani ever her zamankinden, her zamankinden daha çok kadın, before, öncekinden her zamankinden daha çok kadın were going to college, koleje gidiyordu. Kolejde, e, kolejde arkadaşlar onu da açıklayalım burada. Kolej bazı ülkelerde yüksekokul, bazı ülkelerde lise anlamına gelir. For many black women, birçok siyah kadın için who had to work hard, yoğun çalışmak zorunda kalan, ağır çalışmak zorunda kalan, however, the American Dream, Amerikan rüyası had no connection to their daily reality. Yani ağır işlerde çalışan birçok siyah kadın için ise buna karşılık Amerikan rüyasının hiçbir bağlantısı yoktu to their daily reality, günlük gerçeklikleriyle. In the Afri- African American community, Afrika kökenli Amerikan toplumunda people were organizing, insanlar organize ediyorlardı to fight for their rights. Yani bir taraftan da Afrika kökenli Amerikan toplumunun içerisinde de insanlar rights, hakları için mücadele etme amacıyla organize oluyorlardı. They wanted to be treated equally. Eşit bir şekilde muamele görmek istiyorlardı with white citizens, beyaz vatandaşlarla.
Laws and social customs, kanunlar ve sosyal gelenekler kept African Americans, tutuyordu. Gelenekler ve kanunlar Afrika kökenli Amerikalıları out of whites only stores, sadece beyazlar için, sadece beyazlara hitap eden mağazaların, restoranların and neighborhoods ve mahallelerin dışında tutuyordu. Kanunlar ve gelenekler Afrika kökenli Amerikalılar. Amerikalılar. In nineteen fifty-four, bin dokuz yüz elli dörtte the Supreme Court, Yargıtay ya da Yüce Mahkeme, ruled, hükmetti. That ki, şuna hükmetti, public education could not be separate but equal. Equal. Kamu eğitimi ayrı olamazdı ama eşit olmalıydı. However, yani ayrı olmamalı, eşit olmalıydı. However, yine de many schools in the South, güneydeki birçok okul were still segregated by race. By race, ırka göre. Irka göre ayrılıyordu. And so were hospitals ve hastaneler de böyle. Furthermore, bundan da öte, many skilled, birçok yetenekli, high paying, e, many skilled yani beceri gerektiren, high paying, yüksek maaşlı ücretli or professional jobs ya da profesyonel işler were closed to African Americans. Afrika kökenli Amerikalılara bu işler kapalıydı. They were expected, gene pasif bir yapı, e, onlardan bekleniyordu to do all sort of jobs, her tür işi, which were considering, which were considered, her türlü işi yapmaları bekleniyordu ki bu işler kabul ediliyordu. Degrading by the whites, aşağılayıcı kabul ediliyordu. Yani zencilerden, e, zenci demeyelim, yanlış oldu arkadaşlar, dil sürçmesi. Afrika kökenli Amerikalılardan, siyah insanlardan beklenen e, Amerikalılara göre, beyazlara göre, onların bakış açısına göre aşağılayıcı kabul ettikleri işleri yapmalarıydı. The majority of employed African American women, istihdam edilen, employed yani çalışan Afrika kökenli Amerikalı e, kadınların büyük bölümü were domestic workers, ev işleri yapan işçilerdi. In homes or businesses, e, ya evlerde ya da iş yerlerinde. Peki iş yerinde domestic iş nasıl oluyor? Temizlik işlerinde çalışıyorlardı. Most of the others, e, diğerlerinin çoğu were farm workers, e, diğerlerinin çoğu ise çiftlik işçileriydiler. Wages were low, e, ücretler düşüktü in all these jobs ve bütün bu işlerde ücretler de düşüktü.
Amer- African American women, Afrika kökenli Amerikan kadınlar were the first to start the civil rights movements. İlk kişilerdi, were the first. Ne yapan arkadaşlar? To start, başlatan, sivil haklar hareketini başlatan e, ilk insanlardı. Despite all the hardship, bütün güçlüğüne rağmen, and even the violence, ve şiddete rağmen, they were faced with, karşı karşıya geldikleri, maruz kaldıkları şiddete rağmen, they tried to change segregation laws, onlar çabaladılar değiştirmeye ayrılıkçı kanunları, ayrımcı kanunları, and to register black voters, ve e, siyah seçmenleri kayıt altına almaya, yani hak sahibi yapmaya çalıştılar. Seçme hakkı, seçilme hakkını sağlamaya çalıştılar. Right after the civil rights struggle, hemen ardından sivil haklar ya da sosyal haklar mücadelesinin hemen ardından came the women's rights movement, kadın hakları hareketi geldi. And the radical student movement, ve radikal öğrenci hareketi in the nineteen sixties, bin dokuz yüz altmışlarda. A new kind of youth culture, yeni bir tür gençlik kültürü came out, ortaya çıktı in the nineteen sixties, bin dokuz yüz altmışlarda. Many young people, birçok genç insan were energized, harekete geçirildi by the civil rights movement, sivil haklar hareketiyle. Sosyal haklar hareketi de diyebiliriz. Opposition to American involvement in the Vietnam War. Opposition muhalefet. Amerika'nın involvement çok önemli kelime. Bunu renklendirmeyi unutmuşum arkadaşlar. Dahil olmak demek. Amerika'nın Vietnam Savaşı'na in the Southeast Asia, Güneydoğu Asya'daki Vietnam Savaşı'na dahil olmasına muhalefet, karşı çıkma was on the rise, yükselişteydi. Yani büyük bir oran karşı çıkıyordu. There were demonstrations, gösteriler vardı, and riots ve isyanlar vardı on college campuses, campuses, e, kolej kampüslerinde, üniversite kampüslerinde, across the nation, ulus çapında. Groups such as the Students for a Democratic Society, şu tür gruplar, such as örneklendirme yapar. Students for a Democratic Society, demokratik bir toplum için öğrenciler, and the Black Panther Party ve e, Siyah Panter Partisi for Self-Defense, kendini savunma amaçlı formed, oluştu. Their members, üyeleri wanted to revolutionize, revolutionize evet, e, devrim yapmak istiyorlardı. Şu devrimi gerçekleştirmek istiyorlardı. What they saw as a culture. E, Şunun üzerinde, kültür olarak gördükleri şeyin üzerinde devrim yapmak istiyorlardı. Reform yapmak istiyorlardı. To caught up in war. O kültür olarak gördükleri şey sıkışıp kalmıştı. In war, savaş, racism, ırkçılık and consumerism ve tüketicilik. Bunu değiştirmeye çalışıyorlardı. Meanwhile, bu esnada sex, drugs and rock and roll, seks, uyuşturucu ve rock and roll seem to take over popular culture. Take over ele geçirmek, popüler kültürü ele geçiriyor görünüyordu. With this new counterculture, bu yeni karşı kültürle a variety of political opinion, çok çeşitlilikte politik düşünce and cultural expression ve kültürel ifade was introduced, tanıtıldı, başlatıldı, ortaya çıktı. In nineteen ninety-six, bin dokuz yüz altmış dokuzda three hundred thousand people, üç yüz bin insan gathered in Bethel, Bethel'da toplandılar, bir araya geldiler New York'ta for the Woodstock Festival. Woodstock Festivali için, which ki bu festival later daha sonra became a symbol of the nineteen sixties, bin dokuz yüz altmışların sembolü oldu and seventies revolt ve e, bin dokuz yüz yetmişlerin isyanını against the values of the nineteen fifties, neye karşı? bin dokuz yüz ellilerin değerlerine karşı. Arkadaşlar, bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Mutlu kalın.